Fanatik. Galatasaray'da Leo Dubois şoku yaşanıyor. Fiorentina ile oynanan hazırlık maçına ilk 11'de başlayan ancak ağrıları nedeniyle oyuna devam edemeyerek 20. dakikada yerini Omar Elabdellaoui'ye bırakan Leo Dubois'dan Galatasaray'a kötü haber geldi. Sarı Kırmızılılar, 2,5 milyon euro bonservisle Lyon'dan transfer edilen Fransız sağ bekin sağ arka alt adalesinde ikinci derece zorlanma ve yırtık tespit edildiğini açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada, Avusturya'da gerçekleşen kampımızın son gününde oynanan Fiorentina karşılaşmasında sağ arka alt adalesinde ağrı hissederek oyunu terk eden oyuncumuz Leo Dubois'nın sponsorumuz Bahçeli Evler Medical Park Hastanesi'nde bugün yapılan MR incelemesinde ikinci derece zorlanma ve yırtık tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine başlanmıştır, ifadeleri kullanıldı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.